Herkese merhabalar sevgili dostlar. on yedi Temmuz Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara'da bizleri bekleyen dokuz koşul bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Kocaeli tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kocaeli'de de yine dokuz koşulu program var. Evet, e, Kocaeli için bir de şunu söyleyeyim. Bir tane banko var. Aslında dokuz koşu genelde iki tek veririz ama e, bu sefer iki tek denk gelmedi. Ama bir bankonun haricinde bir yarışta sadece iki tane at yazdık mesela. E, yani o bakımdan hem küçük kupon hem geniş kupon da yine mevcut, üç at veya beş at şeklinde. O yüzden yine her e, keze her bütçeye uygun bir planlama olduğunu söyleyebilirim Kocaeli'nin. Ankara tahminlerine geçeceğim ama öncesinde bir de abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım, teşekkür üzerinden destek verelim. Teşekkür desteği videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında, katıl üyeliği ise ana sayfa üzerinden yapabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Saat ikide ilk yarış meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada Öztuğ ve Gönül Gümbür ekürü olarak koşuyorlar. Benim favorim de ekürlerden bir numara Öztuğ. İki safkanda gümbür gümbür temsilcisi safkanlar. Burada bilhassa Öztuğ'un performansı gayet iyi. Mehmet Akyavuz idaresinde izleyeceğimiz bu safkan favorimiz. Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte Sami Babam sekiz numara ilave olarak görüyorum. Ayhan Kurşun'da Deli Boz on numara ve Ahmet Çelik'le birlikte Lostra yedi numarayı tercihlerime aldım. Son bir at daha yazacaksak da Mehmet Salih Çelik'le Kurtel Ekürüsü safkanı çıkacağı ilk kumda etkili olabilir. Gayrettepe altı numarayı da yazabilirsiniz. Yani bir favori olmakla beraber burada sekiz, on, yedi ve altı ilaveleri söz konusu. Bu şekilde geniş kupona doğru bir çıkış oluyor arkadaşlar. İkinci koşu saat iki buçukta şart dört yarış, dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz metrede çim piste çıkacaklar. Elimizi rahatlatan bir koşu arkadaşlar. Burada beş at start alıyor. Bir kere de at sayısı itibariyle bir avantaj var ortada. E, galibiyet şansı olduğunu düşündüğümüz iki tane at var. Birisi Pusat Bey, diğeri Tumbul Karaüzüm. Tumbul Karaüzüm'ün son yarıştaki etkisizliğinden ötürü ben Pusat Bey'in daha da avantajlı olabileceğini düşünüyorum. Ha, bilmeyenler için tabii şu Tumbul Karaüzüm'ün son yarışını bir gösterelim. Çünkü mesela diyebilirsiniz ki ya bu at grup koşmuştur etmiştir, bilmeyenler için söylüyorum. Ama gördüğünüz gibi şart üç yarış arkadaşlar. Hani özellikle e, burada onuncu bitirmesine, yarışı etkisiz koşmasına neden olacak herhangi bir grup sertliği söz konusu değil. O yüzden bana burada daha çok güven veren Pusat Bey'ini ben birazcık da risk alarak tek bırakma kanaatindeyim. Bir hafta evvel üçüncü oldu. Bu at altmış bir kilo koşmasının sebebi de biliyorsunuz şart yarışlarında gelir endeksli oluyor bu kilolar. Yani at şart dördünde ciddi bir manada doldurmuş. Bu yarışı kazandıktan sonra da tahminim o ki şart dörde bir daha giremeyecek. Şart beşe artık belki koşarsa koşabilir, hani gelirine göre. Öyle söyleyeyim. O yüzden bir numara Pusat Bey'i burada daha çok güven vermekte. Bir numara Bankotek olarak sunuyorum sizlere. Bir arkası üç sıralı ikilisinde tercih edebilirsiniz.
Üçüncü koşu saat üçte koşulacak. yirmi handikap üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çim pist yarışı olacak. beş adet safkan start alıyor. Favori olarak gördüğümüz isim bir numara The White Storm, Gökhan Kocakaya dersek safkandır. Yalnız bu koşuda bir önceki koşudan farklı olarak rakipler var. O yüzden yani daha yüksek ihtimalle rakipler var. O yüzden de burada öyle bir tek geçme durumum yok. Müslüm Çelik idaresindeki üç numara Dragon Force'u ve dört numara Familiar Han, Eray Çizikli elli bir buçuk kilodaki safkanı yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Familiar Han gibi bir safkan son beş yarışında iki galibiyet üç ikincilik çıkarmış. Ne olursa olsun bir de bu kiloda çok tehlikeli durumda olacaktır. iki bin iki yüz gibi uzun bir mesafede dikkat etmekte fayda var. Müslüm Çelik'in Dragon Force'u on altı gün evvel kazanarak herkes şaşırttı belki de. O da e, iki yarış etkisiz performanslarından galibiyet elde etti. Burada onu da yazmazsak olmaz. Bu yüzden e, bir numara zaten favori. bir üç dört şeklinde üç atlı oyun herkese tavsiyedir. Geniş kupon önermiyorum. iki numara My Orphan yarış görecek. Uyanış Anadolu beş numara, o da yarış görecek. O yüzden burada bir üç dört gayet yeterli. Dördüncü koşu on yedi handikap saat üç buçukta iki bin metre kum pist yarışı, dört yukarı Arapları izleyeceğiz. on adet safkan var. İkinci altılı başlangıç ayağındayız. E, favori Mercan Çankaya ile birlikte üç numara Köycü Bey. Ardından e, burada iki numara Sungur Alp, Ayhan Kurşun'un son yarış etkisiz kalsa da. Müslüm Çelik'le dört numara Çağlayan Deniz. Mehmet Salih Çelik'le geniş kupon için beş numara Devri Alem ve yine geniş kupon için Eray Çizik'le birlikte elli bir kiloda sekiz numara Sarper'i sizlere tavsiye ediyorum. Cebe Bey'i dışarıda bıraktım. Ee, yani bir tek o düşündürdü beni. Acaba Cebe Bey'i de yazsak mı diye. Son yarış altıncılığı var. Cebe Bey'in altıncılığını ben size bir göstereyim. Yani aklınızda kalmasın. Şart beş yarış aslında gelebilirdi de ama bir formsuzluk sezmiş oldum. Ee, ondan dolayı burada diğer atlara kıyasla bir adım geride kaldı. Diyeceksiniz ki Sungur Alp'in de sekizinciliği var ama Sungur Alp yirmi beş gün arayla geliyor. Daha fazla toparlamış vaziyette geliyor. Hani orada bir e, gün arasının da etkili olduğunu söyleyebilirim faktör olarak. Yine de diyorsanız ki ben C B B'yi yazacağım. O zaman ya verdiğimiz atlardan birini çıkartın e, ya da C B B'yi ekleyip altı ata kadar çıkın. Yani size kalmıştır. Birazcık burada oyunda biz e, mümkün olduğunca hani böyle favorileri peş peşe dizmekten ziyade aralara diğer atları ekleyerek yaptığımız için e, C B Bey belki burada atıyorum üçüncü at gözükecek ama biz yazmamış gibi olduk. E, o, o sebepten burada C B B'ye ayrı bir parantez açmak istedim. Eğer yazabiliyorsanız yazın. Yoksa yazmak istiyorsanız bizim verdiğimiz mesela Sarper'i örnek olarak söylüyorum veya işte devre alemi çıkartıp yerine ekleyebilirsiniz. Bu da bir seçenektir. Beşinci koşu saat dörtte meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüzde kuba çıkacaklar. on bir adet safkan var. Burası da elimizi rahatlatacak bir yarış arkadaşlar. Tercihim şöyle: on dokuz gün evvel ikinci olan Müslüm Çelik'le taht alan sekiz numara favori. Eray Çizik'le on dört gün evvel ikinci olan on bir numara Rahik ilave. bir numara Ömer'in oğlu Salih Çelik'le ilave. Geniş kupon içinse arkadaşlar bu koşuda özel bir tercihim bulunmuyor. Sizin varsa yazın, yoksa üç atta yine bırakabilirsiniz arkadaşlar bu yarışı.
Altıncı koşu Karacabey Tarım İşletmesi koşusu, kupalı bir yarış, grup iki üç yaşlı Arap atlarını bin dört yüz metrede çim pistte izleyeceğiz. Bu yarışta da gerçekten e, Gürgök Bey ve Ateş Reis'in ekürü olması e, var. Söz konusu olan bir durum. on dört adet safkan start alıyor. Birbirlerine yakın isimler, net manada bir şey söylemenin zor olacağı türde bir koşu. Ee, yani ilk altılı için burada bir tekimizi vermiş olmamız elimizi rahatlattı diyebilirim. Burada tek geçme gibi zorunluluğumuz olmuyor bu sayede. Favori tabii ekürlerden Mehmet Sadi Çelik'le Gürgök Bey diyebiliriz. E, favorilerden birisi olarak daha doğrusu e, altı numara. E, yine beraberinde beş numara Doğu Yurt, Akın Sözen'le ve bir de tabii yüksek handikapıyla Ahmet Çelik'le Trilye Kartalı on bir numara. Bu üç atı ben bir arada değerlendiriyorum. Tabii Trilye Kartalı'nın şöyle bir durumu var. seksen bir handikap puanı görmektesiniz. Onu ben size hemen göstereyim. Bunun sebebi e, Kazım Karabekir koşusundaki ikinciliğidir. E, tabii kısa vade sekiz bir yarışta e, yine dördüncülüğü de var Reha Eken koşusunda. Ama bunlar bu atı garanti hale getirmez. Yani burada ben on bir numara size bankotek diyemem. E, bilhassa altı numara Gürgök Bey ve beş numara Doğu Yurt'tan da ciddi beklentim var. O yüzden ben burada bu üç atı birlikte değerlendiriyorum favoriler olarak. altı, beş ve on bir numara, yani numara olarak söyleyin beş, altı, on bir. Yani beş, altı, on bir bu isimleri bir arada yazılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir de Beray Sultan meselesi var. Beray Sultan da gayet etkili olabilecek bir at. Ee, ona da bir e, ihtimal verip dördüncü bir ata çıkabilirsiniz. Burada yani on bir numaranın yüksek bir favori çıkma ihtimali var handikap puanından dolayı. Ama ben o kadar da garanti görmüyorum. Yani onu söylemem lazım. O kadar da garanti görmüyorum. Ee, bu yarışta e, bir ihtimal olarak diğer isimlere şans vermekte fayda var. Ha, Trilye Kartalı burayı kazanır. O zaman biz bambaşka bir şeyler konuşmaya başlarız. Şu anda garanti olsun diye yanına altı, beş ve e, gerekirse on üç numarayı da ekleyelim. Yoksa bir sonraki koşuda zaten Trilye Kartalı banko olarak veririz. Yani hiç sıkıntı değil ama burada ben bir duralım dedim. Bir duralım, bir bekleyelim. Burada diğer atlara da bir şans verelim bu yarış için. E, çünkü Trilye Kartalı o kadar da garantide bir isim değil. O kısa vade sekiz dördüncülüğünü de gördünüz. Ne olur ne olmaz. Yani benden size söylemesi. Yedinci koşu Dünya Kadınları koşusu, e, kupalı bir yarış, kısa vade altı dişi. iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde çime çıkacaklar. E, buranın favorisi Gökhan Kocakaya ile bir numara Dehame. üç numara Save Your Tears en ciddi rakibi. Zaten bir ve üç numaranın gördüğünüz üzere antrenörleri de aynı. Hatta burada beş numara da onlara belki bir destek olacak türde bir safkan. Çünkü onun da antrenörü aynı. Burada ciddi bir antrenör durumu var. Dikkat edilmesi gereken bir konu. bir ve üç numarayı yazdıktan sonra da dört numara Frühling gayet yeterlidir Ahmet Çelik'le birlikte. Frühling de etkili olabilir. Son yarış beşinci kaldı ama yine de ne olursa olsun bir ihtimal dahilinde düşündüm burada.
iki numara ve beş numarayı da e, şanslarını daha az görüyorum. Yani iki numaranın belki daha fazla tabii beş numaraya kıyasla ama e, yazmaya gerek var mı bilemedim. Yani bir, üç, dört zaten gayet yeterli bir oyun e, bu yarışta. E, iki numarayla ilgili kanaati biraz daha size bırakacağım. Yani istiyorsanız yazarsınız ama bence burayı üç atta bırakabiliriz. sekizinci koşu Ankara Jandarma koşusu çim yarışı. Kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüzde çime çıkacaklar. E, bu yarış daha evvelden ben Araplara koşuluyordu e, diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim tabii ki. Bir bakalım hemen kısaca. E, öyle bir aklımda kalmış ama evet, evet doğru doğru. Nereden aklımda kaldı? Çünkü şu Akyaka'nın kazandığı yarışta bizim Has Karaca start alıyordu. Oradan a, aklımda kalmış e, iki bin yirmi senesindeki yarıştan. E, gördüğünüz gibi geçen senelerde e, öyle e, koşulan bir yarış ve kumda koşuluyordu tabii. Şimdi İngilizlere verilmiş bu yarış. E, buranın favorisi arkadaşlar bizce e, üç numara Bullman'dir. on dokuz gün evvel de kazandı. İki yarıştır da kazanıyor. Şimdi e, Gökhan Kocakaya binecek. E, bu yarışta favori olarak değerlendiriyorum. Derecesine aldanmayın. bir on üç on beş ciddi bir derece değildir. bin iki yüz metrede ciddi bir yarış değil o. E, at burada iyi bir derece görür ve bu yarışı kazanır. üç numara Bullman. Ben de burada bankotek arkadaşlar. Bu riski alıyorum ben. Yani burada eğer Bullman'i tek bırakmazsanız zaten e, size şöyle söyleyeyim, kırk handikap puanlı olan The Admiral'in bile bir on bir otuz altı derecesi var. Yani o da gelebilir dersiniz. Bu sefer hepsini yazmanız gerekir. Gerek yok. üç numara Bullman e, burada bu risk alınarak tek bırakılabilir. dokuzuncu koşu son yarış saat altıda on dört handikap üç yaşlı İngilizler iki bin yüz kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz on üç adet safkan var. Favorimiz Ahmet Çelik'le Majestic Holiday beş numara. Ardından Salih Çelik'le üç numara Sundance, iki numara Mavi Topaz İsmail Yıldırım'la. Geniş kupon için ise çok net bir oyun. E, Müslüm Çelik'le sekiz numara Double Heart ve bir numara Hızlı Gör. Burada ilave olarak düşündüm. Bir tek dışarıda Trouble Boy'u bıraktım. E, hani o da bir not olarak düşeyim size. E, bunu da neden söylüyorum? Hani ben atları sıraladığım için şöyle beş tane at yazacaksak mesela bir yedi sekiz tane at sıralıyorum. Ondan sonra diyorum ki ya bu beş tanesini yazalım. E, bu da e, dışarıda bıraktığım e, isimde e, sınırda kalan dört numara Trouble Boy altıncı at olarak kaldı. Onu da o yüzden e, önerime ekleyemedim. Hani onu da bir detay olarak belirtiyorum ki sizlere objektif bir şekilde tüm yorumlarımızı yapalım. sekizinci koşuda üç numara Bullman Bankotek dedik. Bunun dışında e, altıncı koşu aslında belki tek olabilirdi Trilya Kartalı ama ben burada başka atlara şans vermek istedim. Hani o ihtimalde tekrardan size hatırlatayım, söyleyeyim. E, onun dışında zaten ilk altılıdaki bankotekimizi vermiştik. Bakın mesela üçüncü koşuda üç tane at dediydik ama ikinci koşuda da bir numara Pusat Bey'ini banko olarak bıraktık. E, böyle bir plan yaptık. Kocaeli yayında dokuz koşu var. Yani Ankara'da biz biraz daha cazip aradık. Birazcık daha böyle riskli bir oyunlar oldu gibi ama e, elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmuşuzdur diye düşünüyorum. Umarım siz de kendi e, yorumlarınızı, rötuşlarınızı katarsınız tabii ki hem Ankara için hem Kocaeli için. Kocaeli'de de bir tane bankom var. Bir yarışta da iki tane atla geçtim. Onu da belirteyim dokuz koşulu programda. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.